Ömür Ustam, etlerimiz pişiyor.
Evet, etlerimiz pişiyor.
Evet, şu an şeye geldik. Düzce'nin neresiydi abi burası?
Dereli Tütüncü Mahallesi.
Duydunuz. Abim sağ olsun bizi buraya davet etti. Ee, misafir etti. Çok güzel bir mekanı var. Bolu'dan çıkış yapıyorum. Gölcük Tabiat Parkı'na doğru gideceğim.
Görmüş olduğunuz bisikletçi arkadaşlarla Bolu'dan Gölcük istikametine giderken karşılaştım. Bisikletlerinin e, zincirini çeviren o kulak dediğimiz aparat kırılmış. Sökemiyorlardı. Ben de durdum, zincir sökme aparatı var. Çok memnun oldular. Verdim, hemen söktüler. Bu arada da bir tanıştık, kaynaştık. Bunlar da Gölcük tarafına gidiyorlar. Sağ olsunlar, dediler biz yemek yiyeceğiz. Sana köftemiz meşhurdur. Köfte ikram edelim. Kabul etmedim. Zaten misafir kaldığım yerde tıka basa ağırladılar. Yenge hanım sağ olsun. Haliyle biraz fazla fazla yedim. O sebepten dolayı da e, hiç yer kalmadı. Buradan da kız kardeşime gidiyorum. Kazasız belasız ulaşırsam onlarda misafir kalacağım. Yeğenimi çok özledim. Ömer Asaf'ı. Ondan sonra yarın oradan Antalya istikamet. Tam yolda durdum. Burada çok güzel bir manzara var diye dedim bir video alayım, bir kayıt yapayım. O sırada bir tane araba geldi karşımdan. Durdu, e, ekmek verdi. Ekmek sıcacık ve mükemmel kokuyor. Babasınındı galiba, vefat yıl dönümüymüş. Hayrına dağıtıyormuş. Mekanları cennet olsun. Çok iyi denk geldi. <laughs> Yani acıkmamıştım ama e, ekmeğin tadı çok lezzetli. Çok güzel. Allah razı olsun kendisinden. Güzel. Muazzam bir manzara. Yayla. Hava çok güzel esiyor. Ee, ne sıcak ne soğuk. Muazzam. Tam motosiklet havası. Bu yol Bolu'yla Ankara arasındaki yol. Otoban yolu değil, ara yolları seçiyorum. Muazzam bir yol ya. Çok muazzam bir yol. Etraf çam ağaçlarıyla dolu, yolun sağı solu. Yol böyle tatlı tatlı virajlı. Ee, bir takım yerlerinden de zaman zaman su geçiyor. Bu Bolu'dan Ankara'ya gidiş yolu burası. Tabi ara yollardan, yayla yollarından. Oo.
Yayla yerine geldim yine. Yayla yerinden geçiyorum. Dur bakayım yol kenarlarında çeşme var mı? Ya dediler yol boyunca çeşme, su, cami falan muhakkak bulursun diye. Ya vardı bir iki tane çok güzel geçtiğim yer. Oturdum biraz manzarayı izledim. Ya muazzam bir yer burası ya. Galiba caminin yolu oradan gidiyordu. Evet, oradan gidiyormuş. Şuradan döneceğiz. Bir bakayım bakayım. Abi tahta evler ya. Eski hani bizim Zonguldak'ta olur ya böyle. Etrafı onlardan. Ya hiç sorma ya. Vallahi var ya, beni bu yoldan gönderene arayıp teşekkür edeceğim birazdan. O benim devrem var, onun arkadaşı. Şey dayısı oluyormuş. Daha doğrusu eşinin dayısı. Düt düt dedi kanki. seksen kuruş, yetmiş beş kuruş falan filan. O, o ne lan? Oğlum ben turu bitirince gelseydi iki, üç gün, beş gün, bir hafta daha idare edemediler mi? Abi bunlar susamışlar mı ne? Ağızlarını açmışlar böyle. Ördekler, kazlar. Ne, ne bileyim var. Ağızlarını açmışlar yukarı doğru böyle. Allah Allah, niye öyle yapıyorlar?
Gazlara ilgim var bakıyorum da. O, o oldum olası gaz seviyorum diyorsun. İşte şu önümüzdeki ilerleyen yerlerde bir yerde Shell petrol bulabilirsem benzin alacağım. Var var, sıcak su aldım, çayımı da aldım. Manzaraya karşı yudumladım bile. Yok ya, Türk kahvesi hiç yapmadım daha. Vallahi harbiden ha, hiç. Hiçbir yerde durup da yemek parası da vermedim daha bugüne kadar ha. Aynen. Ekmek elden su gölden. Düştük yine gurbet elin yollarına, kara hasret sardı bizi çekilmeyen kollarına. Ayrı ayrı düştük yine gurbet elin yollarına, kara hasret sardı bizi çekilmeyen yollarına. Şimdi aklıma bir konu geldi. Eleştirmek. Biz insanoğulları, özellikle Türk toplumu olarak eleştirmeyi bariz bir şekilde seviyoruz. Ya her şeyi eleştiriyoruz. Üretmek yok. Ya da ne bileyim bir tebrik etmek yok. Takdir etmek yok. Ne bileyim düzeltmek yok. Yani yanlışsa yanlış demek yok. Sadece eleştiri. Almışım motosikleti, gelmişim ortama, hemen kaç aldın? Şu parayı. Ya bunu alacağına şunu alsaydın. Ya işte ne yakıyor? Çok yakmıyor mu? E benim araba da bunu yakıyor. Kardeşim titreme var bunda. Bunu niye aldın? Yok kıpraşma var bunda. Yok o var bunda. Yok bu var bunda. Hadi motosikleti geç. Başka konudan bahsedelim. Ev alıyorsun. Niye oradan aldın? Şu semtteki daha ev daha çok getiriyor. Niye buradan aldın? Falan filan. E niye oradan almadın? Öneriler başlıyor. Eleştiriyle birlikte. Bunlar sorgu sual eleştirisi. Bir de tartışılan bir konu üzerine eleştirme var.
Bana hayatım boyunca bu yaşıma kadar beş kişi beş tane bir güzel bir yol göstermedi. Oğlum bak buradan gidersen bu yanlıştır, buradan gidersen bu doğrudur demediler bana. Doğruyu da yanlışı da kendim aradım, buldum. Bulmak zorundaydım çünkü. Hayatta yaşamak için, yaşamak için mutlaka, mutlaka akıllı olmak zorundasınız. Akıllı ve terbiyeli olmak zorundasınız. Hele ki bizim toplumumuzda terbiyeli insan olmak zorundasınız. Bizim toplumumuz şımarık, terbiyesiz insanları sevmezler.
Şu an Ayaş'a girmek üzereyim. Gelirken plan dışı olan e, bir ziyaret gerçekleştirdim. iki bin on beş yıllarında İlker, kulakları çınlasın. Annesini babasını ziyaret ettim. Klasik askerlik maceraları. Çarşıya çıkma cezası almışlardı hep beraber. Tabi bundan da babasının haberi yok. Babası da kamyon şoförü. Trabzon'dan yolu geçerken oğlunu ziyaret etmeden geçmek istememiş. Ben de o gün nöbetçiyim. Geldi, dedi ki böyle böyle İlker'le görüşeceğim. Ben de İlker'i çok severdim, Allah var. Dedim görüşemezsin. Şöyle bir iki espri falan yaptım. Hafif de sert çıkar gibi yaptım böyle. Ondan sonra dedim ki amca gel baş tacısın. İzin alamadık ama babası da hiç kusura bakmadı dedi. Neyse dedi, hak odur komutanım, hiç kusura bakmam. Dedim amca gel, ben seni nöbetten çıkıyorum. Evime götüreyim, misafir edeyim, bir güzel ağırlayayım. Ee, böyle bir mutluluk gülümsemesi yaptı dedi, zahmet verme. Dedim yok. Gel sen. Çok güzel sohbet ettik, muhabbet ettik. Oradan amcayla kaynaştık. Yıllar sonra benim bir arabam Ankara Bolu arasında arıza yaptı. Sanayiye götürmek zorunda kaldım. Ne yapacağım, ne edeceğim, çaresizim. Gecenin bir vakti. O istikametten geçen samimi olduğu bir arkadaşı geldi. Arabayı yükledik. Çok ısrar etmeme rağmen biz yolda kalmış insandan ücret almayız dediler. Yani bir kahvaltının hatırı bana çok önemli ve mühim bir olay olarak geri dönüş yaptı. Allah razı olsun kendisinden. Ben de aradan on yıl geçmiş aşağı yukarı. Yolum düştü. Baktım bir kırk kilometre yolumun dışında. Dedim bir ziyaret edeyim kendisini. Tabi amca şu an felç olmuş, konuşamıyor. Ee, kendini el hareketleriyle anlatıyor. Allah acil şifalar versin. Güzel yürekli insan. İşte bu sağlık sorunları ne zaman ne getireceği insan bilemiyor. O yüzden sağlığımızın, zamanımızın, vaktimizin, elimizdeki imkanların çok iyi değerini bilmek lazım. Her türlü fırsatın bence değerlendirilmesi lazım. Hatta bazen imkanları fazla değil ama azıcık zorlamak lazım.